Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mexaniki.
Ben de mekanik.
Bugün izleyicimin hesabından premium sandık açılımı gerçekleştireceğim. Bu formatta çektiğim ikinci video. İzleyicilerime çok teşekkür ederim. Bana güvenip hesaplarını verip sandık açılımı gerçekleştirdikleri için. Zaten ben bir taraftan Instagram'dan konuşurken bir taraftan da hesaplarına girip açılım yapıyorum. Zaten girerken çıkarken izleyicilerime yani hesabın sahiplerine zaten bilgide bulunuyorum. Benden sonra hesaplarına bir şey olursa da benlik bir durum söz konusu değildir. Şimdi envanterine bakalım. Kaç adet premium sandık var? 81 adet premium sandık bulunuyor. Bu arada hesabı güzelmiş. Güle güle kullansın. Allah kaza bela vermesin. Şimdi sandığa geçiyoruz. İkinci premium sandığı açmamızı istiyor. 2 gün sonra zaten sandık gidecek. Sevgili izleyicim bu tavayı çok beğenmiş. Sırt çantasını falan beğenmiş. İnşallah bunları çıkartırız. Öncelikle bir tane tekli açacağız. Sonrasında hep onlu açacağız. Ve kuzenim İklim açacak. Ben şanssızım. Bakalım İklim'e neler çıkartacak.
<laughs> Ben şanslıyım.
Evet. Excalibur Treasure'da bayağı şanslıydık.
Evet.
Bas onlu.
Bastım.
Haydi bismillah. Vallahi şu göz var mı bilmiyorum. Oo. Güneş kahini sorgucu. Ama gerçi garanti ödülmüş. Ben de biz kendiliğimizden çıkarttık sandım. Hadi bir onlu daha. Bu ikinci onlumuz.
Bir de kıyafet çıkıyormuş o şey.
İnşallah. Güzel şeyler çıkartırız inşallah.
Evet. İnşallah.
Çok iyi ama garanti ödülmüş. Bu da Mini 14. Bir onlu daha aç. Malzeme sandığı, BP sandığı, klasik sandık, gümüş sandığı, premium ise garanti ödüllerden ibaret bir sandık bana göre. Bak garanti ödüller bittiği için hiçbir şey çıkartamadık. Bir onlu daha vur. Hesabındaki bütün premium sandıkları harcamamızı istemişti. Yanlış mı anladım? Bir taraftan mesajları bir kontrol edeyim. Tamam, bir onlu daha vur.
Garanti ödülleri bittiği için bunları çıkardık.
Evet. 81 tanenin hepsini bu sandıktan açın. Bir tekli 8 onlu demiş. Tamamdır, doğru anladık. Çok güzel.
Oo.
Güle güle kullansın.
<laughs>
M24'ü de çıkardık.
Benim şansım çok iyi be.
<laughs>
Hepsi de aynı şeyden çıktı sıradan.
Çok iyi. Hadi inşallah o tavayla sırt çantasını da bir çıkartalım. Yok. Bir onlu daha vur.
Çıkmadı.
Haydi bismillah. İnşallah güzel şeyler çıkar.
İnşallah.
Şu an ikimiz de boş boş ekrana basıyoruz.
Ah be.
<laughs> Şu an boş boş ekrana bakıyoruz, basıyoruz.
<laughs>
Moral düştü biraz. Bu nedir? Ha, dur bitti. Anam bitti ya lan.
Ne çabuk bitti.
Vay, çıkartamadık. Bunu çıkardık. Bunu çıkardık.
Başlığı çıkarmıştık.
Bu başlığı çıkarttık. Bir bunu çıkarttık.
Bir de şu kıyafeti.
Bunu çıkarttık. Yani şunlar yani efsanevi yani kırmızı şeyler, kırmızı ha, destansı şeyler çıkartamadık. Sonrasında izleyicimin çok beğendiği tava ve sırt çantasını çıkartamadık. Bu arada şansdan da merak ettim, açayım. Çılgın sürücü şapkası, özel piyango kuponu paketi ve özel piyango kuponu paketi. Ay %80 gelmiş. Benim hesabıma ve diğer yedek hesaplarıma %70'den üzeri başka bir indirim gelmiyor. Yani %70'in üstünde bir indirim gelmiyor. Hep %70. Ben de diyordum ki herhalde artık şans sandığı sabitlendi. %70'in üzerinde bir indirim gelmiyor. Ama izleyicimin hesabına geldi. Biraz uğursuz bir şans açılımı oldu. Şanssızlık. Neler söylemek istiyorsun?
Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmasınlar.
<laughs> Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir bilgilendirme videosudur. Sandıklardan bir şey çıkmadığını bir kere daha kanıtlamış, test etmiş, onaylamış olduk. Premium sandık, garanti ödüller, klasik sandık, gümüş, malzeme sandığı ise BP'den ibaret. Oyun bizi resmen kazıklıyor. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Yorumlar kısmına size neler çıktı bekliyorum.